Ee, bakalım neler var arkadaşlar. Son olarak bugünü Dua Lipa ile bitiriyorum. Dua Lipa'nın ses analizini yapar mısınız? Sinem Maria Simmer istemiş. Dua Lipa'ya. Evet, Dua Lipa'ya bakalım. Şimdi Dua Lipa yakın zamanda e, popülerleşmeye başlamış bir şarkıcı. E, değişik bir ses rengi. Koyu bir kadın ses rengi. Yani kalın rengi var.
You and me, we
Baksanıza yani hani bayağı koyu bir renk. Bir de altoya benziyor. You.
You and me, we made a vow for better or for worse.
Sonucu koyu bir renk ama temiz, güzel kullanıyor.
I can't believe you let me down, but
Genelde böyle koyu kadın seslerinin hani pop söyleyeni çok yok. Genelde hep tiz sesler biz seviyoruz ya. Dua Lipa bunlardan farklı.
the truth's in the way it hurts.
Çok lezzetli. Yani şu şekilde şarkı söylemek çok güzel. Tek gitar, önde mikrofon. Arkadaşlar aklımda çok güzel bir proje var. Eğer bunu yaparsam sizlerle paylaşacağım. Ee, çok güzel sokak müziği ekipmanları alacağım. Bir tane amfi alacağım. Bir de mikrofon alacağım. Böyle bir yer belirleyeceğim. Atıyorum Bostan Sahil, Caddebostan Sahil. Diyeceğim ki toplanın gelin. Mikrofonla ben her şeyi hazırlıyorum. Gitarını kapan gelsin. Sahneye çıksın, şarkısını söylesin. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Eğer hoşunuza gidiyorsa buraya bir anket açayım veya bunu ayrıca bir video olarak da size yayınlayayım. Ee, lütfen hani bunu beğenin. Olur mu olmaz mı alta yorumlarınızı yazın. Bir gün buluşalım yapalım. Nasıl fikir?
For months on end, I've had my doubts.
Ses rengi çok güzel. Okuyuşu güzel.
Will be over
Çok zorlama şarkı söylemiyor. Çok geniş kullanmıyor. Fakat okuma tonu son derece etkileyici.
now, but I know that I still need you here.
Ton fa majör. O da kararı fa ile alıyor.
You say
Tam oktav. Fa la.
I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one.
Parçamız neredeyse bir oktavın biraz üstünde. Bir oktav üç ses, bir oktav dört ses aralığında gidiyor. Fakat henüz bir detone duymadınız. Okuyuş tekniğinde bir sıkıntı duymadınız. Orijinal bir ses rengi. Dua Lipa'yı Dua Lipa yapan karakterlerden biri de bu ses rengi zaten. Farklı, değişik. Ya zaten aslında hani pop müziğin içinde <clears throat> her zaman birbirine yakın sesler yanında bazen değişiklikler de arıyorsunuz. Hem pop hem biraz alternatif gibi bir de tarzı.
You've been so unattainable.
Yani bu Ebru Gündeş tadı var değil mi yani?
I know hey, I'm
Geçelim.
'Cause you don't think I know what you've done.
Yani böyle çok hareketli bir gırtlağı yok. Çok çok aksiyonlar yok. Hani var ya bir sürü şarkıda Jessie J'ler falan şov yapıyorlar. Onda böyle bir şey yok. Daha temiz okuyor. Çok hareketli bir gırtlağı yok ama temiz, düzgün şarkı söyleyen bir şarkıcı.
But when
Çok güzel şarkıları var. Be The One zaten en önemli şarkısı biliyorsunuz.
you call me,
Tiz bölgelerine bakalım.
you call me,
Bu mikrofonlar biraz tiz, yani fazlasıyla tiz de duyuruyorlar sesi. Eee, yaptığı zaman hani tız, acayip bir tizlik duyuruyor bakın.
you call me baby. I know not the only one. Yeah.
Geçelim.
Made me realize my deepest fear.
Son derece rahat şarkı söylüyor. Çünkü kendi register'ına çok rahat olduğu tonlarda ve sesine iyi bakan bir şarkıcı. Ses sağlığı yerinde. Bu çok değerli bir şey. Yani bu sesleri e, temiz vermesini sağlayan şey ses mekanizmasının düzgün çalışıyor olması. Çünkü bunlar çok hasarlı da olabilir. Çok boğazınıza kaçabilir sesler eğer iyi bakmazsanız sesinize. Yani iyi şarkıcı olmanın tek yolu bu arkadaşlar. Sesinize iyi bakacaksınız. Bu iyileri, bu iyiyi tutturuyor yani. Eğer hani böyle <clears throat> çok akıntınız varsa, sigaranız, şuyunuz çoksa bunlar hep sizi rahatsız eder. Çıkmaz o sesler düzgün.
Say I'm crazy. You wanna know.
Dediğim gibi kendi alanında çok başarılı, çok temiz söylüyor. Bu kadar.